Merhaba arkadaşlar. Bugün oda tanıtımı çekeceğim. Evet, burada kitaplarım var. Evet, burada laptopum var. Gördüğün gibi merhaba de Muhammed. Burada Skype'tan görüşüyoruz.
Merhaba.
Oyunlar falan. Evet, burada tek elli webcam var. Sonra koltuk, şey, yatağım. Bu o şeyin kılıfı, bunu tek çektiğimin. Evet, burada masaüstü bilgisayar, mouse lazerli, klavyenin de var da onu kullanmıyorum, bozulur falan. Bu bozulunca onu kullanacağım. Monitör, T T Net'in şeyi var, kasa. Evet, geçelim hoparlörlere. Hoparlör böyle. Ben şurayı ezdim, ortayı, şuralarını. Evet, sonra üst kata çıkalım. Ya burada ne var? Burada bir bok yok. Her bu her şey şey. Evet. Durun, çıkıyorum. Evet. Burada bir tane kulaklık. Bir tane Wi-Fi şeyi T T Net'in. Ee, burada D V D oyun falan yükleyebiliyorum bunun içine. C D yapıyorum. Burada hesap makinesi falan. Oyuncak var bir tane. Evet, gördüğünüz gibi e, aha, bir tane de buradan kulaklık çıktı. E, Fenerbahçe şeyi siktir et. Aa, kutu bulduk. İçine bakalım. Bir dakika, kapatayım. Heh, tamam. Evet, oturan. Ee, şu dolapta hatta telefonum falan da var. S üçlü iPhone var. Ee, durun ben şöyle tek elle acayip zor oluyor. Aha. Aha, mouse. Mouse. Mouse gördüğünüz gibi. Ee, sonra anında kulaklık. Bok. Ee, çakmak çıktı bir de. Ne bakıyoruz? Çakmak. Ee, koyak bunları yerine. Yani şurada en çok e, arkadaşlar şurada şey var. Kitaplar. Şurada PlayStation. Şurada şunun içinde PlayStation ve Xbox var. Şunun içinde de bir bok yok. Ee, burası giyinme kıyafet yeri. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir.